Soğuk mu geldi? Günaydın. 2 Şubat 2026 Pazartesi sabahına herkese günaydın. Gökyüzünde ne kadar kırmızı pembe ton varsa <laughs> arayın bulun. Canlı tabii ki de daha güzel gözüküyor. Şahane, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta dilerim. Gün, <laughs> aylar, yıllar dilerim. Gelin de hep birlikte günümüze başlayalım. Bakalım bugün bize ne gösterecek. Rutin dışı ne işleri çıkacak. Öyle yani. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni bizi soracak olursanız çok şükür her günümüze şükürler olsun diyorum. Bizler de iyiyiz. Ben de iyiyim. Yani demin videoyu açtım da halınızı hatırınızı sormadım. <laughs> Tekrardan açayım da halınızı hatırınızı sorayım istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Meraklı. Şu paket geldiydi. Onu da hemen paketleyeyim de. Ayak sesimi duydun sen? Ondan sonra Yeşim kızla giderken paketi de yerli yerince yerleştirelim de olacağından daha fazla ödemesinler. Hadi gelin hep birlikte günümüze başlayalım. Efendim, günaydın. Karın üstünde ya da öylesine doğada hiç tilki gördünüz mü arkadaşlarım? Tavşanın arkasından koşuyordu. O kadar güzel bir görüntü var ki iyi ki diyorum böyle doğayla iç içeyiz. Böyle köylük yerde yaşıyoruz. Dezavantajları var mı? Var tabii ki. Ama daha da böyle ruha iyi gelecek avantajları daha fazla bana göre. Dezavantajlarından konuşursak bizim köy aslında otobüsten tren de geliyor ama bazen misal bir günde grevdeler ama yine de Eren'in okul otobüsü geldi. <laughs> Devlete ait yani belediyeye ait otobüs.
Yarın bakarsın olmaz, grevde olmadıkları halde. <laughs> Tren yoktu. Neyse. Avantajlarını sayarsam bir sürü var bana göre. Dezavantajları da bundan, bir de her yere arabayla bağlısın işte. Büyük alışverişini yapıyorsun, doktoruna gidiyorsun. Bizim köyde de doktor var da, diş doktoru var, ev doktoru var. Ama biz ev doktorunun kendisiyle memnunuz ama hemşiresiyle memnun kalmadığımız için, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yabancılara randevu vermiyor. Yani bu bir ev doktorusun, kendine gel. 3 ay sonra sana karnın ağrıyor, 3 ay sonra sana randevu veriyor. Hani artık anladık, ortopediler falan sana 1 ay sonra ya da 2 ay sonra randevu vermesine ya da 6 bir sene sonra randevu vermelerine alıştık da, ama ev doktoru karnın ağrıyor, her bir şey olabilir yani. Neyse, o yüzden köy dışına gitmeye başladık. Bu doktorum Yevin, çok iyi. <laughs> İşte öyle. Evime de yaklaştım. Doktor işimi de bitirdim. İğnemi de yedim. Serumumu da aldım. Eve de gideyim de bir çorba yapayım. Eren'in saati gelmeye yaklaştı. Şu anda bizim burada saat 11.30'a geliyor. 11.30'a 10 dakika var. Yani 11'i 20 geçiyor. Güne devam. Hemen bir tatlı kabak çorbası yapayım. Şöyle bir avuç, iki avuç dolusu diyeyim. Az büyük tatlı kabağım var. Bir tane orta boy patatesim var. <clears throat> İki tane şöyle havucum var. Bir soğanım, bir sarımsağım. Şuraya da arabaşına niyetlendim. <laughs> Hava soğuk, sesler gidiyor geliyor. Ondan damak zevkinize göre kuru maydanoz, tuz ve karabiber. Taze maydanoz da kullanabilirsiniz sonra şöyle süslemek için. Ondan sonra üzerine süslemek için kabak çekirdeği ve de krema. Böyle içinde de kaynatabilirsiniz kremayı. Ama ben süslemek için kullanacağım kremayı. Öyle. Şimdi güzelce ne? <clears throat> İçini bir temizleyelim, keselim. Nasıl aksisin sen? Şunun içini yıkayıp fırınlayabilirsiniz arkadaşlarım. Ondan sonra çit çit çitleyebilirsiniz. <laughs> Şimdi atayım da.
Kabuğunu falan soymuyoruz. Kötü yeri varsa kötü yerini alın. Ondan sonra gelişi güzel tencereye doğrayalım. Şöyle yerine gibi tokosuna. Elini suyun içine sokunca bağırsaklaşıyor. <laughs> Şöyle gelişi güzel. Zaten canı ne? Hemen yumuşuyor zaten. Bütün sebzeleri aynı anda vereceğim ve bu sulanıyor zaten. Fazla su koymayın. Suyunuzu kontrollü koyun. Az şöyle sebzelerin üstünü geçsin geçmesin o şekilde. Yoksa bu biraz koyu kıvamlı. Daha fazla tercih ediliyor. Çorba tatlı mı oluyor sorarsanız hayır, olmuyor. Güzel oluyor. Aynı şekilde yeşil kabakla da yapabilirsiniz. Tatlı değil, hani bal kabağı olmayan. Neydi onun adı? Kabak işte. <laughs> Ondan da yapabilirsiniz. Bu çorbayı kremayı katmayın. Yağ soğan da yapmıyorsunuz zaten. Bebeklerinize de içirebilirsiniz. Simge'den günaydın. He? Okey. İşte her şey göreceli kızım. Senin hoşuna gidiyor, diğerlerinin öbürü. Ay. Akşamdan sirkeyle ve bulaşık deterjanıyla yumuşatmıştım. Unuttum. Simge tost yapacağım dedi. Ben dedim ki tost makinesinde niye yapmıyorsun? O zaman bana böyle yapıyor. He diyor, fırını diyor silmek istemiyorsun ya diyor, o yüzden. Neyse, tost fırında daha güzel oluyormuş. İşte herkesin damak zevki ayrı. Anla kızım. Bu sefer tutturabildim galiba <laughs> hamurunu.
Kar yağışına baksanıza. <laughs> Eksi 3 derece. Kenara çekeyim derken <laughs> sunum yaptıydım. Instagram için tarif çektiydim kabak çorbasını. Biraz krema dağıldı, sıcağından da koydum ya. Şunu da soğumasına bekleyemedim. Sabahtan yapsaydım donardı şimdiye kadar. Tarifi şimdi bu sefer tam tutturdum. Hemen sıcağıyla böldüm ya. O yüzden dağıldı. <laughs> Şöyle. Dumanı üstünde. Bu sefer oldu. Daha çamaşırlarımı asmam lazım. Hem şimdi Yeşim'i götürürken hem doktora giderken kazakları astıydım. Gelir gelmez hemen onları astım. Attıydım, astım gelir gelmez. Beyazları attım. Onları makineden çıkarttım. Karaları attım. Beyazları daha öyle duruyor. 2 saatin içinde bayağı iş yaptım ama arkadaşlarım. Zaten gitmeden banyodur, toz moz, banyoları yıkadıydım. Ben banyoları derken arkadaşlarım tuvaletleri, yeri meri, aynaları falan, çeşmeleri, lavaboları yani yıkarım. Öyle. Ben banyoları diyorum o yüzden. <laughs> Misal aşağı bu giriş katta banyomuz yok ama oraya da banyoları yıkadım. Tabloda. Öyle. Tozu da attırdıydım. Aslında bir ortalık süpürülecek. Bugün süpüremezsem yarın süpürürüm. Yapacak bir şey yok. Evet. Marulumu da yıkadım gelir gelmez. Hem salatamı yapıyorum. Hem de pide için içi hazırlıyorum. <laughs> Öyle. Ben ne kullanıyorum? Maydanoz. Maydanozun saplarını atmayacağım. Maydanozun saplarını değerlendireceğim. Onu şöyle bir avuç dolusu. Bir büyük soğanım var. Bir kocaman. Baksanıza. Bebek avucu kadar neredeyse. Bir sarımsağım var. Şöyle etli biberim var. İsterseniz de 2 tane kapya biberi alın ya da bir tane kapya biberi alın. Şöyle 100 grama yakın yarım kilo kıymaya bunları koyuyorum ben. 2 tane de domatesim var. 2 tane de yeşil biber alırsınız. Charlie'niz falan varsa, hangi biberiniz varsa, hangini değerlendirmek istiyorsanız onu değerlendirirsiniz. Şimdi bunların hepsini bir robottan çektireyim. Ondan sonra şunları bir kaldırayım. İçine ne kadar erken hazırlarsam akşama kadar böyle daha da böyle çekmiş olur. Sonra da hamurumu yoğurayım. Susadım.
Siz de su içmeyi unutmayın, oldu mu? Suyunuzu için. Hem de bol bol için. Aşağıya un almaya geldim. Dedim ki hamurumu yoğurmadan önce hemen bir çamaşırlara asayım da şunlar bir aradan çıksın. <laughs> Bak bir saat daha geçer yoksa aradan. Bir mutfağa girince mutfaktan da çıkamıyorum. Hoppa. Şöyle. Daha bir bakalım mandalsız asılacak çamaşırımız var mı burada? Yok. Mandallılara başlayalım. Bunları asalım. Ondan sonra bir de karalları asayım da öyle çıkayım yukarıya. Pide hamurunu da hemen yoğuralım. 400 mililitre ılık suyumuz var. Ya da 2 su bardağı. Ölçüsü 200 mililitre olursa 2 bardak koyarsınız. Ondan sonra ilk önce şekerini ve bir paket kuru mayasını, bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya. Güzelce çırpalım. Aa, çırpıcılarımın hepsi makinede. Şöyle. Güzelce ne çırptım. 750 gram da un. Unun üstüne de bir yemek kaşığı tuzumuz var. İster elinizle yoğurun arkadaşlarım, ister de yardımcınızla yoğurun. Şunda da iç var. <laughs> Hadi bakalım. Sen yoğur. Baksanıza arkadaşlar, usta oldum usta. <laughs>
Sıra tutturmuşsun.
Evet, kar yağıyor diye kesmeye çalıştım. Benimkisi biraz o zaman şey olduydu. Bozdum hamuru. <laughs> Evet evet.
Sıcak da ama sıra.
Sıcak sıcak kestiydim. Zor kestim hatta. Neyse. Bir Yozgatlı kadar olamasam da ben de Tokatlıyım yani. <laughs> Bir şeyler yapmaya çalıştım. Hani yemek hepimizin aynı yemeği değil mi arkadaşlar? Sen benden görüyorsun, ben senden görüyorum. Öyle yapalım da zenginleşelim de evimiz, ocağımız böyle değişik değişik şenlikler görsün işte. Midemiz de bayram etsin.
Fırını da açtım. Demir dökümü de fırına hem ısınsın, hem fırınım ısınsın, hem demir döküm tencerem ısınsın. Ondan sonra ekmeği de içine veririz. 230 derecede mi pişiriyorduk? Bir saat öyle bir şey işte. Makinem de bitti. Hemen şunları da makineye atayım. Hem şuranın kabası kalksın. İyi ki şu makineler var ha. <laughs> Bir çamaşır makinesi evin en büyük kurtarıcısı. Bir de bulaşık makinesi. Hadi bulaşığı elde yıkayabiliyorsun da ama yine de çalış çalışma. Bence herkesin evinde olması lazım. Çamaşır makinesi zaten. Zaten. Mutfak şefinin leğeni üstündeydi ya arkadaşlar. Bakın o zaman böyle yaygın oluyor. Şöyle yapın. Zaten tencereye koyacaksınız. Demire, demir döküme. Heh. O zaten tencerenin şeklini alıyor. Bu hamurda üstünü kesmenize gerek yok. Ama ben şöyle ilk defasına bir çizik atacağım. Bu zaten şey yapıyor. Kendi kendine çatlıyor, patlıyor. <laughs> Kız siz köreldiniz mi? Ne oldu size? Bir de şöyle yapayım. Ortadan şöyle yardım. 230 derece. Böyle üstü kapalı, ağzı kapalı bir saat boyunca. Alt üst ayarda oldu. Aş. Heh. Evet, ana.
İyi günler canlar. Ben yine Mahmut. Şu anda videoyu ben çekiyorum Semra adına. Şimdi niye ben video çekiyorum? Yol üstüyken gördüğünüz gibi niye çekiyorum? Yumurta almaya geldiğim için. Çiftçi, taze yumurtalar çiftçilikten hemen çıkıp hemen şu kulübeye koyuyorum. Şunun alttakini aldım. Tanesi 40 sent.
Tanesi 40 sent işte böyle. Şimdi 30 tane de yumurtamız var. Bir altlarına bakayım, gıdık falan var mı? Görüyorsunuz daha <laughs> tavuğun tüyleri var. Burada tabii ki tarihleri falan, işte ne zaman yapıldı, haftanın tarihleri yazıyor. Ve buraya da paramızı atacağız. Ve paramızı hazırladık. Şunu atıyoruz kasaya böyle. Gördüğünüz gibi 12 euro, 30 taneden 40, 12 yapar. 12 euroyu böyle atıyoruz ve yumurtamızı alıyoruz. Bu taze çıkan, çiftçilikten çıkan taze yumurtamız da böyle oluyor. Tadı gerçekten lezzetli ve farkında dünya kadar fark var. Marketten aldığımızla buradan çiftçilikten taze aldığımız yumurtadan dünya kadar fark var. İşte biz de yumurtamızı böyle alıyoruz. Hepinizi Semra adına ve hepinizi Semra adına arkadaşlara <laughs> selamı yolluyorum ve benim adıma da yolluyorum. Beğeni yapmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Benden bu kadar. Becerim bu kadar. Bay bay. Görüşürüz.
Şöyle <laughs> yumurtalarımız da geldi. Şöyle peynir de ezdim. Kıymalı içim de burada. Zaten o fazla. Buzluğa atarım ben de gerisini. Bir daha pide yaptığımızda, lahmacun falan yaptığımızda çıkarırım. Ya da yarın tepsi kebabı falan mı yapsam ki içine az daha kıyma katsam. Galiba öyle yaparım. Buzluğa atmam herhalde.
Kolay gelsin Semra Hanım.
Teşekkür ederim Mahmut Bey.
Bugün video çektim. Senin adına. Böyle konuşma şeyi becerim.
Nasıl? Video mu çektin?
Video çektim, sana yollarım. Yumurta aldım ya
Ha, deneme.
çiftlikten dilim ağzıma dolaştı vallahi. Kamera arkası daha iyi böyle.
He.
Kameraya konuşmak insan şaşırıyor. İlk defa yaptım ya böyle.
He he. <laughs>
Lafı nasıl, <laughs> nereden başlayacağım, nereden bitireceğim? Bir türlü beceremedim.
Heyecana kapılmışsındır sen.
Çiftlik diyeceğim, çiftçilik mi öyle bir şey dedim herhalde.
Also okey.
Yani duyarsanız ederseniz. <laughs>
Bir iki deneme. <laughs> Yani izlersiniz, bundan önce izlemiş olacaksınız zaten.
Yani yoksa kamera arkasında neler yapıyorum neler yapıyorum da konuşma anlamında falan filan da ama kameranın önünde valla dilim ağzım dilime dolandı valla.
Ha.
Yani dilim mi ağzıma dolandı?
Dilim ağzıma dolandı.
Dilim ağzıma dolandı.
Evet.
Zormuş yani kamera karşısına geçip de laf da bulmam lazım, söz de bulmam lazım, kelimeleri de doğru kullanmam lazım.
Yani çiftlik miflik dedim, bir şeyler karıştırdım.
Ya.
Yumurta yok dedim, taze yok dedim.
<laughs>
Bir şeyler dedim işte yani. Dilim sürçtüyse neye affola diyorlar?
Dilim sürçtüyse affola. <laughs>
Affola. Bir kelime daha var da arada aklıma gelmedi. İşte öyle.
8, 16 beze gibi falan çıkıyor. Ne kadar büyük, normalde bu hamur tam 12'lik için şöyle kayık gibi yapıyoruz ya. Ama 16, 18, 20 ben fazla büyük yapmıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Yetiyor da. Bir şey mi diyeceksin?
Bir şey demeyeceğim de maç başlayacak. Biraz heyecanlanma geldi.
Salatalık da soydum arkadaşım.
Benim burada çekirdeğim vardı değil mi?
Rendeledim de soyduktan sonra onunla da cacık yaparız. Çoktan da cacık yapmadım. Şu biraz büyük. Ondan keseyim.
Yeşimi sarmaya gideceğim değil mi Şat?
Maç var deyince
Yani.
giderim kızım almaya. Niye gitmeyeyim? Benim 17 tane bezem çıktı o zaman. Şöyle tabaklar hazırlıyorum arkadaşlarım. Sıcağı üstünde. Yeni fırından çıktı. Biz sofraya geçiyoruz. Salatamız ve cacığımız. Hepimizin evine, ocağına huzur uğrasın. Ceplerimiz dolsun, tassın. Bereket içinde, dualar içinde yemeğimizi yiyelim. Allah'ım herkese eşit, adil, ne diyelim buna? Helal içinde yemekler nasip etsin. Yeşim hem arabaşısını aldı, hem pidesini aldı. Şöyle 3 tane daha böyle tabak hazırlıyorum. Biz sofraya geçiyoruz. Makine yükünü bir hayli fazlasıyla aldı. <laughs> Yemeğimizi yedik. Soframızın duasını ettik. Hafta içi fazla oturamıyoruz sofrada. Çünkü çocukların dersleri şu bu. İşten geliniyor, yorgun oluyorlar. İyi ki oturabiliyoruz. <laughs> Çünkü bazılarında duyuyorum hiç bir arada yemek falan yemiyorlarmış. Oluyor işte.
Biz de bazen oturmuyoruz da bir araya ama haftanın birçok gününü en azından 5 sefer diyeyim oturmaya gayret gösteriyoruz. İşte nasıl şeyse Mahmut öğlenci olduğunda hep birlikte yine değiliz. Sabahları hiç değiliz. Yani her zamanı ne zaman hepimiz için son gün olacağı hiçbir zaman belli değil. O yüzden hepin bir aradayken iyi değerlendirebilmek lazım bazı şeyleri. Hayatın telaşı zaten zor, insanı yoruyor. En azından evin kapısını kapatınca evin içinde huzur bulabilmek en önemlisi o. Tabii herkesin kendine göre bazen huzursuzluğu falan oluyor da üzerine bakabilmek gerek. Halledeceksin, çarşaflaştıracaksın, ondan sonra unutup geçip gideceksin. Tekrarlamamaya çalışacaksın. Ne oldu? Ha. Bulaşıklarımı yıkadım, duruladım. 3 saat oluyor. Şu anda saat 9.30. 6'da ben yeşim almaya gittim. Eren bunu fırından çıkarttı. Şunun tombulluğuna bir baksanıza. Ekmek işte aynı böyle bu sesi çıkarması lazım. Sabaha kadar böyle bırakacağım. Makinede keserim artık sabah çantaları yaparken. Sabah hazır ekmeğimiz. Şuraları da güzelce silelim. Ondan sonra mutfaktan çıkalım. Onlara kaldırayım mı Mahmut Bey? Bugün gönüllerimizi arındırmaya, kalplerimizi sevgiyle doldurmaya vesile olan özel bir gece. İnancı yolu ne olursa olsun niyetimiz temiz, duamız bir olsun. Hak gönlümüzdeki iyiliği çoğaltsın, muhabbetimizi daim eylesin. Kandilimiz mübarek olsun, lokmanız kabul, yolunuz aydınlık olsun. Hoşça kalın. Yarınki videomda görüşme dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, saygıyla, aşk ve huzurla kalın. Tabii ki de bol bol sağlıkla.
Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın.